Merhaba değerli dostlar. Bugün güzel bir konudan bahsedeceğiz. Video atayım dedim. Çünkü aklımda bir konu var. Çok önemli bir konu. Bu narsistlerin e, ile ilgili. Değerli dostlar, çıkardan beslenen ve hiç kimseyi sevmeyen narsistlerden bahsedeceğiz. Bunlar geçmişlerinde sevgi görmedikleri için, sevgiyi bilmedikleri için dışarıya da bunu veremiyorlar. İnsanlar bilmediği duyguyu e, yaşayamıyorlar maalesef değerli dostlar. E, yani genelde bu böyle oluyor. Bazı nadir insanlar var. Çok yetenekli insanlar bunun üstesinden geliyorlar. Ama şunu söyleyeyim size değerli dostlar. Biz sevgisiz büyüyen çocukların ceremesini çekiyoruz. Bir adam sevgisiz büyümüş. Onu sevgisiz büyüdüğü için çocuklarına zulmü yaşatıyor. Sevgiyi anneden babadan görmediği için katı bir insan oluyor. Dolayısıyla ailesini zehirlemiş oluyor. Yani zehirlemiş derken psikolojik olarak o çocukların psikolojisini bozuyor ve e, o çocuklar da psikolojik olarak e, sarsıldıkları için onlar da kendi çocuklarına böyle toplum bozuluyor. Sevgisizlik e, çok büyük bir eksiklik. Bunu hiç kimse bahsetmiyor. Sevgiyle büyüyen çocuklar da bakıyorsunuz dünyaları başarıyor. Büyük işler başarıyor. E, bu tür başarılı çocuklara baktığımız zaman ailelerinden duydukları sevgiden bahsediyorlar. E, değerli dostlar, o yüzden dünyamız sevgisiz büyüyen çocukların cefasını çekerken sevgi ile büyüyen çocuklardan da e, menfaat görüyor, düzen görüyor, çıkar görüyor.